daha doğrusu ikinci e, olasılığı e, bir üç aralığının e, tamamının e, e, tamamı kadar uzamasıdır. Yani bir üç aralığının tamamı kadar uzaması beşinci, uzayan bir beşinci dalgada ikinci olasılık olarak göze alınmalıdır. Ee, neden ikinci olasılık olarak göze alınmalıdır? Çünkü genelde uzayan beşinci dalgalarda e, bir nokta altı yüz on sekizlik bir uzama görürüz. bir üç aralığının bir nokta altı yüz on sekizi kadar. En güçlü olasılık budur. Yani en muhtemel direnç tepe e, görülmesi ya da en muhtemel direnç olasılığı genelde uzayan beşinci dalgalarda budur. Yani bir nokta altı yüz on sekizi kadar ilerlemesidir. Ondan sonra ikinci olasılık olarak bir üç aralığının tamamı kadar geri alınma olasılığıdır. Şimdi bizim burada aslında e, bir üç aralığının e, e, bir nokta altı yüz on sekizi kadar dediğimiz ikinci, birinci en güçlü olasılık e, bazen hani e, az önceki slaytta dedim ya, genelde iki nokta altı yüz on sekizine denk gelir. iki dört, e, bir, e, üç ve e, üç dört aralığının toplamı. Ama burada eğer dördüncü dalga bir kısa düzeltme dalgası olursa, yassı olursa, özellikle yüzde yirmi üç nokta altı ya da yüzde otuz sekiz nokta ikilik gibi, bazen de sıfır nokta yüz kırk altı da olabilir. O zaman e, şu ikinci dalga, ya ikinci olasılık en güçlü olasılık oluyor. Yani bir nokta altı yüz on sekizine de denk gelebiliyor. Yani bu bir üç iki dört aralığı toplamı e, en güçlü olasılık olarak burada bir nokta altı yüz on sekizine denk, gel denk de gelebiliyor. Üçüncü e, en az olasılığımız beşinci dalganın uzadığı. Bu çok nadir görülür ama görülmez diye bir şey yok. Üçüncü dalganın iki nokta altı yüz on sekizi kadar e, uzamasıdır beşinci dalganın. E, bu da e, çok sert bir tepe görülür. O yüzden burada da geri çekilme e, çok sert bir şekilde olur, görülür. E, beşinci dalganın bu şekilde iki nokta altı yüz on sekiz kadar uzadığı durumlarda. E, burada da beşinci dalgada dediğim gibi e, şu olasılıklar göz önüne alınacak. bir üç aralığının tamamı, bir üç aralığının bir nokta altı yüz on sekizi ve bir üç aralığının iki nokta altı yüz on sekizi en e, e, temel, en hesap edilebilir e, Fibonacci uzatma seviyeleridir dediğim gibi. Ama şunu da şey yapabilirsiniz. Yani genelde beşinci dalga bir üç iki dört aralığının toplamı kadar ilerler. Bu sadece burada dördüncü dalgadaki e, yapının şiddeti bizim şurada e, işte üçüncü tepe dediğimiz, birinci olasılık dediğimiz, ikinci olasılık ya da üçüncü olasılık dediğimiz olasılıkları değiştirir. Burada dördüncü dalganın geri çekilme seviyesi. O da geri çekilme, dördüncü dalganın geri çekilme seviyesine göre de burada bir nokta altı yüz on sekiz yüzde yüz, üçüncü dalganın bir üç aralığının yüzde yüzü, bir üç aralığının yüzde altmış bir nokta sekizi ya da bir nokta altı yüz on sekizi ya da iki nokta altı yüz on sekizi kadar burada bir uzama ihtimali vardır beşinci dalganın. O yüzden buraya dikkat etmek lazım beşinci dalga uzamalarında. Şimdi e, başta da dediğim gibi e, burada mesafe kat eden dalgalarda, uzatmalarda e, özellikle e, işte Rule of Alternation dediğimiz, alternatifler kuramı dediğimiz bu düzeltme dalgalarındaki alternatiflere göre e, bir alternatif oluşuyor. E, burada şu açıdan bakacağız buradaki alternatiflere. Beş tane göstergemiz var burada alternatifler açısından. Birisi fiyat. Bu da fiyat dediğimiz şey uzayan dalgada yükseliş açısından kat edilen mesafeyi kastediyoruz biz. beş, üç ya da bir hangisi uzadıysa buradaki fiyat mesafesini kaydet, kastediyoruz. İkincisi zaman. Bu da gerek uzamaların gerekse düzeltmelerin kapsadığı zaman olarak ele alacağız. Ama genelde düzeltmelerin kapsadığı zaman bizim için çok daha önemli olacaktır. Üçüncü severity dediğimiz işte önem derecesi, e, önceki dalganın e, geri çekilme yüzdesi bizim için önemlidir. E, Önem derecesi dediğimiz şey de burada bundan sonraki e, kurallarda şurada A'yı, B'yi, C'yi, D'yi, E'yi, F'yi bir de G alternatifimiz var burada e, uzatmalarda. Buralarda e, anlatırken e, eğer ben önem derecesinden bahsediyorsam anlayın ki önceki da, dalganın geri çekilme yüzdesinden bahsediyorumdur.